Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu masaüstü simgelerini Windows 10 üzerinde nasıl getiririz, buna bakacağız. Bildiğiniz gibi Windows 10 sürümüne yükselttikten sonra masaüstünün karşımıza gelmesiyle birlikte en büyük sorun olarak masaüstü simgeleri nerede sorusu akıllara geldi. Tabi burada Windows 7 ve 8.1'den bir takım alışkanlıkları olan arkadaşlar hemen mouse'larıyla sağ tık yapıp işte buradan özellikler ya da görüntü ayarları kişiselleştir bölümlerinden buna ulaşmaya çalıştıklarında Windows 10'da oradan bir sonuç elde edemediler. Evet, bu konuda bir farklılık var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Windows 10 simgelerini nasıl getireceğiz? Buna bakalım. Aslında çok basit bir işlem. Ancak tabii ki yeni bir işletim sistemi olduğu için bilmememiz gayet normal. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Windows 10'un klasik masaüstü görünümü. Hemen buradan sol alt tarafta bulunan büyüteç, yani Windows'ta ara kısmına geliyoruz ve buraya masaüstü yazıyoruz arkadaşlar. Masaüstü yazdıktan sonra da <clears throat> hatta direkt masaüstü değil, masa Ü yazdığımda çıktı. Masaüstü yazınca gelmedi. Masa üstündeki genel simgeleri göster veya gizle simgesine tıkladığımızda işte o klasik Windows 7 ve 8'lerde bulunan ekran karşımıza geldi ve buradan biz masa üstünde görünmesini istediğimiz simgeleri seçip uygula deyip tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi masa üstündeki simgelerimiz birkaç saniye içerisinde hazır olmuş oldu. Bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa videonun altındaki yorum bölümünden sorabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan da anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ederim.